Da bırakalım artık.
Bırakamadık abi işte. Senelerdir bırakamadık yani.
En büyük sorunlarımızdan biri o.
Şimdi bakın, şimdi kötüden beslenmek demekle ben de bir şey bahsedeceğim. Şu 5-10 dakikadan bu yana benim sosyal medyam üzerinden şu anda bana dünyanın en ağır hakaretleri ediliyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Fatih Altaylı, madem benim ismimi vermişsiniz, ben de buradan. Benim son yayınım olsa dahi ben bu ülkenin onurlu bir vatandaşıyım. Bu zamana kadar Allah'a şükürler olsun benim alnım yere bakmadı. Geçmişimde bir tane lekem olmadı. Bir tane leke. Benimle ilgili TRT'den 400 bin TL para alıyor. Futbol Federasyonu'ndan 100 bin TL para alıyor. Ayda 500 bin TL para alıyor diye ekrandan iftira atıyorsun. Eğer bu iftirayı ispatlayamazsan, bak ispatladığın takdirde bundan böyle Türkiye'de Ersin Düzen'in yüzünü bir tane televizyon ekranında görmeyeceksin. Bak bunu eğer ispatlayabilirsen bir kez dahi bir ekranın en ufak bir yerinde Ersin Düzen'in yüzünü görmeyeceksin. Ama eğer sen ispatlayamazsan acaba ne yapacaksın Fatih Altaylı? Ne yapacaksın acaba? Kolay mı bu kadar insanlara iftira atmak? Kolay mı bu kadar insanları birilerinin önüne herhangi bir şekilde doğru olmayan en ufak bir şekilde onda birini almıyorum kardeşim. Onda birini. Bırak ayda 500 bin TL'yi. Kim 500 bin TL acaba televizyonda ekrana çıkarak para kazanıyor da böyle bir iftira atıyorsunuz bana? Bugün benim bu son yayınım olsa dahi ben bu ülkede onurumla yaşadım. Onurumla yaşadım. Ben bu ülkede en ufak bir şekilde lekem olmadan yaşadım. Anamın babamın dualarıyla ve aynı zamanda tırnağımla kazıya kazıya geldim ben bu programı sunarak. Benim meslek kariyerim 1992 yılında başladı. Ben 4 sene üniversite okudum. İngilizcem var, Almancam var. Master yaptım. Mesleğimle ilgili olarak her gün, her şekilde sürekli olarak kendimi geliştirmeye çalıştım. Birilerine iftira atarak başkalarını yok edemezsiniz. Yapamazsınız bunu. Ben bunu hak etmiyorum çünkü. Bu kadar kolay değil. Bakın ne diyorum. Eğer ispat ederseniz TRT'den 400 bin TL maaş aldığıma dair. Eğer ispat ederseniz Türkiye Futbol Federasyonu'ndan 100 bin lira, toplam ayda 500 bin TL, 500 bin TL benim maaş aldığıma dair en ufak bir şekilde ispatınız olursa Türkiye Cumhuriyeti'nde televizyon kanallarında bir daha Ersin Düzen'in yüzü görülmeyecektir. Bu kadar net söylüyorum. Peki ispat edemediğiniz takdirde siz ne yapacaksınız acaba Fatih Altaylı?
Bende bu yürek var. Bu benim son yayınım olsa dahi, benim yöneticilerim bir daha beni ekrana bu konuşmamdan dolayı çıkartmayacak olsalar dahi ben bu konuşmayı yaptım. Bu kadar net söylüyorum. Burama geldi artık. Sürekli insanlar birbirlerine iftira atıyorlar. Ben bunu hak etmiyorum. Çünkü ben namusumla çalışıyorum. Ben bir vatanseverim. Benim geçmişimde tek bir leke dahi yoktur. Benim anamın da babamın da ailemin de tek bir lekesi dahi yoktur. Bu kadar kolay değil ama. Bu insanlar bana sürekli olarak küfür ediyorlar. Ben bunun için yapmıyorum bu işi. Aşkım için. Ben çocukluğumda bu mesleği yapabilmek için bunun hayalini kurarak büyüdüm ben. Benim ne beni üzmeye ne de anamı babamı ailemi üzmeye hiç kimsenin hakkı yok. Sevdiklerimi üzmeye hiç kimsenin hakkı yok. Bana iftira atarak bunu hiç kimse hak etmiyor. Hiçbir şekilde yapamaz. Hukuk önünde de bunun hesabını soracağım ben. Kariyerimin bitme noktasına gelmiş olsa dahi ben bunu bu ekrandan söylemeden bu programı bitiremezdim. 5-10 dakikadan beridir yapılan olmaz bu kadar da. Tüm yorumcularımızdan özür diliyorum. Kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah kardeşim.
Ama bu kadar da olmaz. Buyurun ispata davet ediyorum size.